Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videodaki test konuğum Opel Astra G kasa. Opel Astra Classic 1.4 16 var. 90 beygir araç. Benim çok sevdiğim bir abim var. Sağ olsun beni kırmadı, aracını verdi. Ben de sizler için böyle bir inceleme videosu çekmek istedim. Astra Classic kasa arkadaşlar biliyorsunuz ülkemizde çok tutuldu. Özellikle bizim Afyon'da da çok tutuluyor. Oldukça iyi bir piyasası var. Benim bu incelemeye aldığım araç baz donanım. Yani full donanım değil. 1.4 Club diye geçiyordu zannedersem. İşte o yüzden işte kapı kolları, çıtalar gövde rengi değil. Çelik jant yok araçta. Sis farları yok. Aracın klasik tasarım var. Yani adından da anlaşılacağı üzere klasik bir tasarımı var. Ama oldukça şık, oturaklı bir yapısı, duruşu var aracın. Yani Opel'e yakışır şekilde oturaklı bir duruşu var. Lastikler 185, 65, 15. Kapak var, çelik jant yok demiştik. Arka tasarımı da yine klasik bir tasarım. Öyle çok abartı sportif bir tasarım yok. Bagaja bakalım. Bagaj hacmi bu aracın hatchback bir araç bu araç. Bagaj hacmi 370 litreydi yanılmıyorsam. Yanlışım varsa düzeltin. Ama sınıfına göre yeterli bence. Derinliği çok yok. Yani şu derinlik çok yok ama bence yeterli. Sınıfına göre yeterli bir bagajı var. Bagaj tutamağı, şurada bir bagaj tutamağı var. Şuradan bagajı tekrar kapatıyorsunuz. Oldukça ağır, yani öyle şey değil arkadaşlar. Şöyle aracın biraz içine geçelim. Kapı iç döşemeleri şuralar kumaş kaplı. Oldukça sağlam ama yani ben çok beğendim. Hem yumuşak hem de sağlam. Yani şuralar gerçekten bir kalite hissi uyandırıyor. Buralarda yine yumuşak malzeme. Sert değil. Yani baya baya yumuşak. Baya eliniz parmağınız giriyor. Ve burası da kalın. Yani şu açı şöyle. Şu kalınlık bir güven veriyor insana. Kapı açma mandalları krom. Şurada aynaları buradan kumanda edebiliyorsunuz. Şu şekilde işte isterseniz sol sağ şeklinde alıp kumanda edebiliyorsunuz. Burada bir göz var. Küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz ama çok geniş bir göz değil. Ve buraya yine su şişesi koyabileceğiniz şekilde düşünülmüş. Böyle bir yer yapılmış. Arkasına geçelim.
Arka camlar manuel. Dediğim gibi bu araç bazı donanım bir araç. Full değil arkadaşlar. Yine arka kapı da yine aynı şekilde kumaş. Şöyle oturayım. Ben ön koltuğu kendime göre ayarlamıştım. Ben çok geride kullanan birisi değilim. Yani boyum 1.80. Ama çok geride kullanmıyorum. Ona rağmen görüyorsunuz arka diz mesafesi oldukça iyi. Bu kadar bir diz mesafesi kalıyor. Şöyle baş mesafesi de çok iyi bu aracın. Şöyle göstereyim. Bayağı iyi. Şöyle koltuktan oturumu oldukça rahat. Ben çok beğendim. Yine burada da arka kapıda da bir göz var. Küçük bir göz var. Ama burası da oldukça küçük. Yani küçük eşyalarınızı alır. İşte su şişesi vesaire küçük eşyalarınızı alır. Şöyle biraz içine geçelim. Aracın dörtlü flaşör düğmesi tam olması gerektiği yerde. Ben bu araçta en çok şu havalandırma ızgaralarını beğendim. Oldukça muntazam. Çok da güzel duruyor. Kliması manuel. Aracın kliması ben bu test sürüşünü yapmadan önce bir denedim. Soğutması, ısıtması çok güzel. Hiçbir sorun yok. Burada küçük bir göz var. Küçük eşyalarınızı yine koyabileceğiniz küçük bir göz düşünülmüş. Küllük bu şekilde açılıyor. Şöyle tekrar kapanıyor. Yine şurada şu far açma düğmesinin altında şurada yine küçük bir göz var. Yine küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz. Malzeme kalitesinden biraz bahsedeyim. Buralar, bu üst taraflar yumuşak. Torpido kapağı dahil. Torpido kapağı da yumuşak malzemeden yapılmış. Ben çok şaşırdım bu aracı bindiğimde. Yani genelde torpido kapakları hani üst malzemeyle aynı malzeme olmaz. Genelde biraz sert malzeme olur. Buralar da yumuşak. En çok sevdiğim, en çok beğendiğim bir özelliği de bu aracın. Bu arkadaşlar yumuşak malzeme şu aşağı kadar iniyor. Yani şuraya kadar devam ediyor. Genelde işte çoğu araçta burada biter. Şurada biter işte. Alt taraflar sert plastik olur. Yani B sınıfı, C segmenti araçlar genelde böyledir. Tabii yeni nesil araçlar da belki biraz daha özenli yapılıyordur ama bu aşağı kadar inmesi ben çok beğendim. Yani bir kalite hissi uyandırıyor kesinlikle arkadaşlar. Araçta kol dayama yok. Full donanımlarında olması lazım diye biliyorum.
Far açma ayar düğmesi burada. Şu şekilde. Far yükseklik ayarı yine buradan yapılıyor. Direksiyonda kontrol kumandaları var. İşte müzik sistemini kontrol edebileceğiniz kumanda düğmeleri var. Camlar şöyle, ben kontak anahtarını bir takayım. Camlar otomatik arkadaşlar, yani tek dokunuşla açılıyor, kapanıyor. Şöyle şu anda açıktı. Kapatalım tek dokunuşla. Gördüğünüz gibi biraz uzun bastığınızda tek dokunuşla camlar kapanıyor. Evet, aracın içerisinden şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Şimdi test sürüşümüze geçelim. Bakalım sürüş özellikleri nasıl. Evet, şimdi biraz sürüş özelliklerine değinelim aracımızın. Evet, önce direksiyon tepkilerinden başlayalım. <coughs> Direksiyon tepkileri çok net değil arkadaşlar bu aracın. Ama öyle şey de değil, yani çok hissiz bir direksiyon da değil. Yani konfor odaklı ayarlanmış bir direksiyon. Yani gayet güzel. Ama tabii çok net değil tepkileri. Dediğim gibi konfor odaklı. 3 kollu bir spor direksiyon. Yani 3 kol direksiyonları ben daha çok beğeniyorum. El oturuşu gayet güzel. Ergonomisi gayet güzel. Herhangi bir sorun yok. O anlamda bu kapak çıkıyor yerinden. Aracın süspansiyonlarını çok beğendim. Şöyle, yani o kadar güzel ayarlanmış ki. Yani aslında yumuşak bir süspansiyonu var bu aracın. Çok sert bir süspansiyonu yok. Ama buna rağmen yol tutuşu da aracın gayet güzel. Yol tutuşunda da herhangi bir sorun yok. Yani süspansiyonları hem yol tutuş hem de konfor arasında iyi ayarlanmış bence. <clears throat> O anlamda çok beğendim. Zaten bu kadar tutulmasının sebeplerinden birisi de bu aslında bu aracın. Vites geçişleri gayet güzel. Yani yumuşak vites geçişleri var. Kemikli değil. Yani zaten genel anlamda bu araç yumuşak huylu bir araç. Yani öyle çok sert bir araç değil. Ha, bu arada durmuşken freni aklıma geldi. Aracın frenini de çok beğendim. Frenin dozajlaması çok güzel.
Yani benim kullandığım çoğu araçta ben bunu göremedim. Yani freni işte bastığınızda, az bile bassanız mesela bazı araçlar çok sert frenleme yapıyor. Yani dozajlama şey değil o anlamda çoğu araçta, bazı araçlarda dozajlaması iyi değil. Ama bu araçta çok güzel. Yani siz ne kadar basarsanız araç o kadar duruyor. Dozajlamayı siz ne kadar yaparsanız o kadar duruyor. Frenlerini çok beğendim. Bu araç ne demiştik? 1.4 16 valve 90 beygir. 125 Nm tork olması lazım. Yanlış bilmiyorsam. Maksimum torkunu da zannedersem 4000 devirde veriyordu bu araç. Yani kağıt üzerinde biraz düşük gibi gözüküyor. Evet, yani 1.6'ya göre işte düşük gibi gözüküyor. Yani ağırlık olarak işte aynı. Bu araç gider mi gitmez mi diye düşünüyor olabilirsiniz ama kesinlikle size şunu rahatla söyleyebilirim. Aracın performans anlamında öyle çok büyük bir sıkıntısı yok. Yani çekişini ben beğendim. Gayet güzel. Ama tabii siz çok performans arıyorsanız, tabii ki çok performans istiyorsanız size yeterli gelmeyecektir. O yüzden performans beklentiniz varsa, çok performans beklentiniz varsa 1.6'sını almanızı tavsiye ederim. Ama dediğim gibi çekiş konusunda hiçbir sıkıntısı yok. Aracın performansı gayet güzel. Sadece size ne zaman sıkıntı çıkarabilir? İşte araç yüklüdür. 5 kişi diyelim, araçta 5 kişisiniz. Bagaj da dolu. İşte bir bayırlarda, rampalarda falan belki size sıkıntı çıkarabilir. Bu da gayet normal. Aracın hacmi, gücü belli. Ama dediğim gibi normal şartlarda, normal bir kullanımda performans anlamında yeterli. Örneğin ben kendimden örnek vereyim. Ben öyle çok performansı süratli kullanan biri değilim kendi aracımı da. O yüzden mesela bana da yeterli performansı. Tabii bu biraz da dediğim gibi kişisel, yani sizin beklentiniz ne yönde ona bağlı. Evet, motor sesi alıyor mu araç? Bunu da çok beğendim. Yani benim önceki bir aracım vardı. 1.6 hacmindeydi. Mesela ondan biraz daha az motor sesi alıyor bu araç. Yani hacmi 1.4 olmasına rağmen, 1400 hacim olmasına rağmen, yani mesela şu anda bakın gidiyoruz işte 50, 60, 2000 devirde. Yani motor sesi neredeyse yok.
Motor sesini ne zaman duyuyorsunuz? İşte düşük devirlerde, düşük hızlarda. O da biraz yani öyle tok bir ses geliyor. Öyle boğucu bir ses gelmiyor. İşte uzun yolda gidiyorsunuz. 90, 100, 110'a kadar bir sıkıntı yok motor sesinde ama tabii 110'u geçtikten sonra ses gelmeye başlıyor ama bu da gayet normal. Ama işte benim gibi sakin bir kullanıcıysanız, benim gibi sakin kullanıcılar için hiç problem yok. Yani o anlamda motor gürültüsünün az gelmesini de çok beğendim. Bu da çok güzel. Bunda da herhangi bir sıkıntısı yok. Rüzgar sesi geliyor mu? Rüzgar sesi de şu yan aynalardan gelmeye başlıyor. Yani 80'den sonra falan gelmeye başlıyor. Bu da gayet normal. Yol sesi alıyor mu? Biraz alıyor yol sesi. İçine, ama rahatsız edici düzeyde değil. Şu ışıkları geçelim. Rahatsız edici düzeyde değil. Mesela benim kendi aracım Seat Cordoba. Tabii onunla karşılaştırma olmaz. O B sınıfı bir araç. Ondan çok çok daha az yol sesi alıyor içine. Burada bir gösterge var. Şurada. Buradan işte tarih saati buradan okuyabiliyorsunuz. Yani ara hızlanmaları şöyle gördüğünüz gibi fena değil. Devir çevirmesi. Bakın görüyorsunuz. 4000 devir. 3. vites 90. Yani hiç fena değil arkadaşlar aracın hızlanması. Ama dediğim gibi yani sizin performans beklentiniz varsa bir altısını almanızı tavsiye ederim. Rüzgar sesi gelmeye başladı şu anda aynalardan geliyor. Aracın koltukların yanal destekleri biraz yetersiz. Bunu biraz yetersiz buldum. Ama yanal destekleri yetersiz olmasına rağmen konforu gayet güzel. Konforlu bir araç. Yani bu araç sizi uzun yolda falan yormaz. Kolay kolay uzun yolda yorulmazsınız bu araçla. Evet arkadaşlar, benim şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Dediğim gibi çok sevdiğim bir abimden aldım. Sağ olsun bana verdi test sürüşü için. Yani kısıtlı imkanlarla ben size bu videoları çekiyorum arkadaşlar. İnanın. Yani araç bulmak kolay değil. Ben bu kanalı açmamdaki birinci sebep test sürüşleri değildi. Birinci amaç diyeyim. Test sürüşleri değil. Yani test sürüşü şöyle, ben araç bulabilirsem işte anlatabildiğim kadarıyla size test sürüşü çekmeye çalışacağım. Videosu çekmeye çalışacağım. Ama birinci benim amacım genel anlamda otomobiller üzerine hemen hemen her konuda videolar çekmeye çalışacağım. İşte detay temizlik, pasta cila, işte otomobiller hakkında genel anlamda videolar çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Yani bir ayı geçkin bir süre oldu ben kanalımı açalı. İzlenimler tabii fena değil. Daha yeniyim tabii, çok yeni. Yani kolay değil. Büyük kanallar var işte benim önümde. Abone olursanız, desteğinizi esirgemezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiki aktaracaklarım benim bu kadar. Kendinize iyi bakın. İnşallah bir sonraki videoda görüşmek üzere. Emniyet kemerinizi takmayı unutmayın. Hoşça kalın.